on yedinci sorumuzda periyodik sistemi göstermiş ve helyumun e, nasıl gösterildiğini ifade etmiş bize görselde. Buna göre üç elementle ilgili hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Helyumun birinci periyot sekiz A olduğunu görüyoruz. Burada pembeyle periyodu, kahverengilerle de grubu göstermiş. K maddesi için birinci periyot bir A grubu olacak. Hidrojenden bahsediyor. E, L için ikinci periyot üç A grubunda olacak. Bordan bahsediyor. E, M için de üçüncü periyot sekiz A grubunda olduğundan bahsediyor. Gösteriyor yani argon. E, K elementi bulunduğu gruptaki elementlerden farklı özellik gösterir. Hidrojen, ametal, diğerleri metal olduğu için bu doğru. C şıkkı K elementi helyum elementi ile aynı periyottadır. Doğru. Yatay satırlara periyot diyorduk. D şıkkı M elementinin atom numarası K ve L'den büyüktür. E, argon burada, hidrojen burada, bor da burada. E, atom numarası periyodik sistemde soldan sağa ve yukarıdan aşağı giderken artıyordu. En sağ altta argon olduğu için bu da doğru. B şıkkında L elementi magnezyum demiş. Hayır, bordu. Bu yüzden yanlış olan cevabım burası olacaktı.